E, Nisan ayında bu kadar sıcak hava hiç görmemiştim. E, çok boğucu bir hava var birkaç günde. Hatta birkaç gün önce tekrar olmuştu depremin olduğu gün. E, bugün yine böyle e, sıcak bir hava var ve boğucu bir hava. E, bilmiyorum neden, e, zaten e, dünyanın dengesi değişiyor, e, hava durumu değişiyor. Evet evet, e, çok güzel, denize şöyle ayağımızı sokalım dedik. E, çok keyifliydi, güzeldi. E, yazdan bir gün gibi, e, çok güzel hava.
Nisan ayında hiç bu kadar sıcak olmamıştı. Ya, e, terledik, bunaldık. Yani yazı da bekliyorduk. Arkadaşlar dolaşıyoruz.
Bu Nisan ayında böyle sıcaklar geçti. Bu nasıl sıcaklar var. Sonumuz hayırlı olur inşallah. Yağmur bekliyoruz. Bereketli yağmur bekliyoruz. Başka ne diyelim? Dik. Onu da gittik yat. Ha bak bugün ay, bugün daha çok da otuz derece mi?
Ben daha giymedim, ben daha giymedim.
otuz derece mi sıcak var bugün.
Evet.
Sıcak ya işte.
yirmi sekiz derece.
Ya Cenab-ı Allah'ın takdiri yani. Buna ne diyelim?
Evet.
Allah'tan gelene bir şey diyemiyor.
Evet.
Yaz aratmıyor. Ya bu sene bak bir tanecik kar görmedik.
Evet.
Ya görmedik ya.
Hı.
Ne şimdi?
Görmedik yeğenim, görmedik.
Görmedim.
Tamam. Mevsimler değişti. Yapacak bir şey yok yani. Yağmurda, kar da yağmadı. Biz Merzifon'dan geliyoruz. Annemi getirdim.
Evet.
Amasya Merzifonluyuz.
Evet.
Güzel aslında ama bilmiyorum hani mahsul için, hani çiftçi için şey, bizim için sıkıntı yok. Yok hissetmedik. Yani son üç senedir hissediliyor. Gittikçe de ısınıyor. üç senedir öyle oldu.
Evet.
iki binden ön, iki bin yirmiden önce böyle değildi yani.
Kısa kolları da giymişsiniz.
Giydik evet.
Yazı özlediniz galiba.
Tabii özledik. İnşallah şey Atakum tarafına gideceğiz.
Sen ne yapıyorsun? Bitti işimiz ya. Öğlen dokuz yirmi beş.
Uçak mı?
dokuz yirmi beş.
Bir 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 tane daha En son petrol bir petrol
Tamam.
O da öyle bir şey.